Değerli izleyicilerimiz merhaba. Dünyanın tarım ekranı Agro T V'den ve dünyanın en önemli tarım fuarlarından ve bu sene yirmi ikincisi düzenlenen growtech Tarım Fuarı'nın üçüncü gününde sizlerle birlikteyiz efendim. Ve gerçekten Türk tarım sektörünün nabzının attığı Antalya'da gerçekten yine Türk tarım sektörünün başta bitkisel üretim olmak üzere temelini, tohumculuğu konuşacağız bu ilk yayınımızda efendim. Türkiye Tohumcular Birliği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hacı Ömer Güler bizlerle birlikte ilk yayında. Sayın Başkan hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız Umut Bey?
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Türkiye Tohumcular Birliği growtech Fuarı'nın da önemli paydaşlarından bir tanesi. Fuarın artık üçüncü gününün sonuna yaklaşıyoruz. Siz ilk günden beri buradaydınız. Ee, daha doğrusu ikinci günden beri buradaydınız. Ee, çünkü Kazakistan Tarım Bakan Yardımcımızı da Ankara'da ağırladınız. Ama bu iki günlük deneyimlerinizi, fuarla ilgili gözlemlerinizi çok, çok kısaca rica ediyorum efendim.
Evet, e, Umut Bey başta Agro T V'ye bize yer verdiği için Türkiye Tohumcular Birliği adına teşekkür ediyorum. Bizi ekranları başında izleyen bütün izleyicilerimize de buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tabii gelişen, büyüyen bir ülkeyiz. Gelişmemizin, büyümemizin en önemli göstergeleri bu tür organizasyonlar. Başta GrowTech olmak üzere emeğe geçen tüm herkese teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda bizi buluşturduğu için. Ee, dediğim gibi e, gelişen bir sektörüz, büyüyen bir ülkeyiz. Burada bütün paydaşlarımızı, tarıma dair bütün paydaşlarımızı, tarımla ilişkili bütün paydaşlarımızla hep birlikte olduk. Tarımda, sulamada, ilaçta, gübrede gelinen noktaları hep birlikte izleme şansımız oldu. Sorunlarımızı, mevcut durumumuzu tartışma şansımız oldu. İnanın büyüyen ve güçlü bir ülke olarak geldiğimiz noktayı hiç azımsanmayacak bir derecede olduğunu hep birlikte müşahede ettik. Ama tabii ancak e, önümüzde hala çok yolumuz var.
Onları konuşuruz başkanım, konuşuruz ve sizin de söylediğiniz gibi growtech bu gelişmenin en önemli göstergesi, aynasından biri aslında e, tüm Türkiye için.
E,
Şimdi Sayın Başkanım, aynı gelişmeler tohumculuk sektörü için de geçerli. E, bildiğimiz kadarıyla tohumculuk sektörü içerisinde sadece o çekirdek diye bildiğimiz tohum değil, fide, fidan ve süs bitkileri, bunların ıslahı, dağıtımı, e, pek çok sektör var. E, peki bu sektörlerin hemen hemen hepsindeki tüm parametrelere baktığımızda, yani hem üretime, hem dış ticaretteki gelişmeye, hem yerli ve milli çeşitlerin yaygınlaşması konusunda ana parametrelere baktığımızda gerçekten özellikle son on yılda tarımın diğer sektörleri ya da ekonomik başka sektörlerden çok daha hızlı bir büyümeyi görüyoruz. E, bu büyümenin temel nedenlerini size sormak istiyorum efendim.
Bir kere başta bir, jene-, bir jenerik ortaya koymanız lazım. Özellikle iki bin altı yılında beş bin beş yüz elli üç sayılı kanunla birlikte Türkiye tohum sektörünün sağlam bir zeminde, kurumsal bir zeminde ilerlemesi mevzuat olarak sağlanmış ve en önemlisi özel sektör bu işe daha dinamik dahil edilmiştir. Elbette bugün bitkisel üretim bütün ülkelerin olmazsa olmazı olduğunu hep birlikte müşahede ettik, gördük. Bundan sonraki süreçte de, gelecekte de gıda güvenliğini konuştuğumuz bu dönemlerde de bunu hep konuşmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla bu bir ihtiyaç değil, bu bir zorunluluktur. Ülke tarımının gelişmesinin, e, ana temeli tohum, tohumdan geçecek. Siz verimli, kaliteli çeşitler üretmediğiniz, ıslah etmediğiniz sürece gıda güvenliği konusunda hem sıkıntı yaşayacaktınız. Ama biz bunu iki bin altı yılından itibaren, e, sağlam bir, e, kurumsal zemine oturtarak, özel sektörümüzde dahil ederek bugün kendi yeterliliğini karşılamanın yanında üç yüz seksen altı milyon dolarlık ihracat rakamıyla net ihracatçı bir ülke haline getirmemizi sağladı ki bu kamuoyunun bilininin aksine e, gerçekten çok büyük bir başarı.
Yanında. Hı. İhracat rakamını verdiniz, kendimize de yeterliyiz, dünyaya tohum satıyoruz dediniz. Ama ithalatı da söyleyelim. Ee, sonuçta aradaki fark da Türkiye'nin geldiği konumunun en önemli göstergesinden biri olacaktır diye düşünüyorum.
Elbette.
Katılım.
Peki aynı soruyu ben de size soracağım.
Buyurun.
Biz şimdi ithalat rakamımız iki yüz otuz iki milyon dolar iken e, bunun fide, fide, e, fidan ve tohum sektörünün tamamını dahil edersek, süs bitkileri de dahil ederseniz bugün üç yüz seksen altı milyon dolarlık da bir ihracatımız söz konusu.
İken, fidan, süs bitkilerini de koyarsak,
Yani biz bugün yüzde yüz yetmiş üç ithal dış ticaret fazlası veriyoruz.
dış ticaret fazlası veriyoruz.
Şimdi ben size soruyorum.
Buyurunuz.
Biz, e, tohumda, fidanda, süste, fidede dışa bağımlı mıyız?
Kesin, yani bu rakamlara göre böyle bir şey imkanı yok.
Asla değiliz. Asla değiliz ve ben bu, bu algıyı oluşturanların bu işi, e, çok da iyi niyetli yapmadığını düşünüyorum. E, kesinlikle başka amaçlar var.
Başka amaçlar var arkasında diyorsunuz.
Çünkü bitkisel üretimde yakalanan bir başarının ve bu başarının devam edebilmesi için önce mevcut durumun takdir edilmesi lazım. Eksiklerimizin tenkit edilmesi lazım ve geleceğe dair de bizim stratejilerimizi oluşturmada katkı sağlanması lazım diye düşünüyoruz.
Anladım. Şimdi Sayın Başkanım, konuşmanızda iki üç kere yerli ve milli çeşit vurgusu yaptınız. Bu bizi otomatikman araştırma geliştirme çalışmalarına götürüyor. Ve Türkiye'nin e, hem gayri safi milli hasılasının genel Ar GE'ye hem de tarımsal Ar GE'ye, bunun içerisinde tohum sektörüne verilen Ar GE'ye aktarılan kaynaklar açısından baktığımızda, e, dediniz ya birçok ülkeye ihracat yapıyoruz diye, e, bu gelişmiş diye nitelendirdiğimiz ülkelerin altında olduğunu görüyoruz. Ülkeleri gruplandırdığımızda Avrupa Birliği, O E C D gibi yine bunların da altında e, genel tarıma verilen e, Ar GE desteği onların şöyle dörtte biri, üçte biri kadar. Peki Bu az önce söylediğiniz e, gelişmenin devam etmesi için bu kadar e, kaynak yetecek mi? Daha arttırılması gerekir mi efendim?
Tabii biz hep başarılarımızdan söz ederken aslında bizim en önemli eksiğimizi buyurduğunuz gibi Ar-Ge'nin olduğunu da bir kez buradan da ifade etmek istiyoruz.
Estağfurullah.
Dediğiniz gibi e, O E C D ülkelerinde yüzde iki buçuk, Avrupa Birliği'nde yüzde iki iken Ar-Ge payları maalesef bizim ülkemizde gayri safi milli hasılanın yüzde biri kadar olduğunu görüyoruz.
Evet.
Tabii Ar-Ge zaman isteyen, emek isteyen, teçhizat isteyen, personel isteyen ve e, maddi kaynak olarak e, ciddi bir e, para isteyen bir e, durum. E, peki bu inovasyon çalışmaları için sadece özel firmaların kendi bütçesi yeter mi? Asla yetmeyecek. Bunu hem e, devletimizin tarafından özellikle desteklenmesi, yine bizim gibi e, meslek örgütlerinin, e, TÜBİTAK gibi, KOSGEB gibi e, kurumlarımız tarafından da desteklenmesi hayati önem arz etmekte. Siz bugün inovasyonu ve Ar-Ge'yi kullanamazsanız gelecekte e, geçmişte konuştuğumuz ve bugün de konuşmaya devam ettiğimiz küresel iklim değişikliklerini sonuna kadar etkilerini hissettiğimiz bir dönemde verim ve kalitede susuzluğa dayanıklı ve diğer e, olumsuz hava koşullarına dayanıklı ürün yetiştiremezsiniz. Dolayısıyla diğer dünya ülkeleriyle de rekabet edemezsiniz. En önemlisi kendi ülke gıda güvenliğinizi, geleceğini riske atamazsınız. Böyle bir durumda iyi bir planlama, iyi bir stratejiyle Ar-Ge'ye zaman ayırmak durumundasınız. Ar-Ge'ye para yatırmak durumundayız. Peki az önce bahsettiğimiz bu başarıların yanında bizim belirlediğimiz yeni hedeflerimiz var. Özellikle Ar-Ge birinci hedefimiz olmakla birlikte biz artık niceliklerin değil, nicelikleri konuştuğumuz dönemleri değil, nitelikleri konuştuğumuz dönemleri,
Yani tohumun, tohumluğun kalitesini konuştuğumuz
kalitesini konuşmamız lazım. Firmalarımızın kalitesini konuşmamız lazım. Üreticilerimizin, yetiştiricilerimizin eğitimini konuşmamız lazım. Daha nitelikli üretim yapan firmalar, yetiştiriciler nasıl olabiliriz? Daha iyi çeşitler nasıl yetiştirebiliriz? Onu konuşmamız lazım. Markalaşmayı konuşmamız lazım. Markalaşmanın yanında ihracatı yerleşik hale getirmemiz lazım. Yani istikrarlı ve sürdürülebilir hale getirmemiz lazım.
lazım. E, iki bin yirmi üç yılı ilk dokuz ayında da hem sertifikalı tohumda hem fidede fidanda hem de süs bitkilerinde az önce sizin söylediğiniz e, rakamlara yakın, yani her e, ürün bazında ihracat ithalattan daha fazla. Şimdi arkadaşlarım rakamları attı, yani bu gelişme devam edecek. Şimdi efendim biz Agro T V olarak e, tüm sosyal medya hesaplarımızda da yayındayız.
Özellikle Facebook'tan sorular geliyor. Aktarmak istiyorum bir tanesini. E, sonuçta bizim ana hedef kitlemiz çiftçiler, üreticiler ve sorular da onlardan geliyor. Sayın Başkan'a selamlar diyor e, izleyicimiz. E, Anıl Gökgürüş. E, diyor ki sertifikalı tohum e, fiyatları e, çok pahalı. Bu konuda e, Türkiye Tohumcular Birliği bir şey yapmayı düşünüyor mu? Ne yapabiliriz bu konuda efendim? Pahalı mı gerçekten? Önce bir onu değerlendirelim.
E, ya bazen piyasaların e, özellikle bu yıl gibi iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız dalgalanmalar gibi maalesef daha önce hiç e, yıllarda yaşamadığımız e, durumlarla karşılaştık. Özellikle finans krizlerinin yaşandığı, e, e, çiftçi ürünlerinin inişli çıkışlı bir seyir izlediği bir dönemde e, firmaların çiftçilerden aldığı, sözleşmeli olarak aldıkları ürünleri üzerine yüzde otuz otuz beş gibi e, şirket masraflarını ekleyerek ve e, takdir edersiniz kar paylarını da ekleyerek e, serbest piyasa koşullarında sundukları ürünler var.
Özledi. Ürünler var.
Tabii bu ürünlerin sadece fiyat olarak değil, verim ve kalitesine göre tercih edilme sebepleri var. Ancak özellikle bazı stratejik ürünlerde bazı firmaların bu işi suistimal ederek, yani tekel olarak kendisini görüp e, çiftçiye satış fiyatlarının arttırdığını gördüğümüzde bizler de şahit olduk. Hatta o firmaların bazılarını Türkiye Tohumcular Birliği olarak biz bu üretim maliyetlerinin düşürülmesi ve satış fiyatlarının düzenlenmesi açısından kendilerine toplantılar da düzenledik. Ancak dediğimiz gibi biz serbest piyasa koşullarında çok müdahale edebileceğimiz bir şey değil. Ama biz şunu yapabiliriz. Piyasayı regüle etmek, yönlendirmek, bakanlığımızın ilgili denetim kurullarını harekete geçirmek bizim ana konularımızdan birisidir.
Bundan bir tanesi.
Ee, değer, değerli seyircilerimize e, sorusu için de teşekkür edelim.
Yani takip ediyoruz, gereğini yapıyoruz diyebilir miyiz? Evet.
Ama konuyla ilgili duyarsız değiliz. İlgili taraflarla da süreci yürütürüz.
Çok teşekkür ediyorum. Peki bir de şöyle bir şey var başkanım. Tüm bu handikaplar var olmasına, e, belki bunlar örnekler, siz de takip ettiğinizi söylediniz ama mesela bundan on on beş sene önce sertifikalı tohum üretimi işte yüz bin tonlardan bahsederken e, şimdi bir buçuk milyon tonlara doğru e, giden bir şey var. Demek ki hem üretim e, dolayısıyla kullanım da e, artıyor. Bu süreç devam eder mi? Siz geleceğe bak, yani kısa vadeli geleceğe baktığınız zaman sertifikalı tohum kullanımının e, artacağını öngörebiliyor musunuz efendim?
Umut Bey, her zaman diyoruz, verimli, kaliteli, yüksek rekolteli bir hasat istiyorsak sertifikalı tohum kullanımı olmazsa olmazımız.
Olmaz olsun.
Peki sertifikalı kullanımı nasıl arttırabiliriz? Toplumumuzu bilinçlendirerek, çiftçimizi bilinçlendirerek, Bazı eğitim projelerinde yer vererek, özellikle e, e, sosyal, yazılı, görsel basında bunların duyurusunu yaparak biz bunun kullanımını ne kadar arttırabilirsek yüzde yirmi beş, yüzde otuz verim olarak artı aldığınız bir hasat dönemini hayal edin.
Medyada. Hı hı.
Bir de zarar ettiğiniz yüzde otuz eksik aldığınız bir hasat dönemi, siz hangisini tercih ederdiniz? Ama sizi iyi bilgilendirmemiz lazım. Size doğru bilgileri vermemiz lazım. Piyasada bu işin suistimali yapan e, firmaları, tohumcuları ya da bilgisizce merdiven altı yapan insanları iyi seçmemiz lazım. Çiftçinin aldanmamasını sağlamamız lazım. Dolayısıyla bunlar komplike bir yapı. Hep beraber yürümesi gereken bir yapı. Denetim kurumlarıyla birlikte yapılması gereken yapı ama burada en önemli eksikliğimizin bilgilendirme olduğunu düşünüyoruz. Bunu da e, görsel yazılı basınlarla ve bizi bizler gibi meslek örgütlerinin düzenleyeceği eğitim programlarıyla gelecekte sertifikalı kullanımın daha artacağını düşünüyoruz.
Ee, Sayın Ahmet Sever diyor ki efendim, devletin verdiği sertifikalı tohumluk destekleri de e, günümüz koşullarına göre daha fazla artmalı diyor. Katılır mısınız efendim?
Kesinlikle zaten biz Türkiye Tohumcular Birliği olarak her seferinde bakanlığımızın destekleme programları açıklanmadan önce ilk talep ettiğimiz şey sertifikalı tohum kullanım e, katkısının artırılmasıdır.
Artması.
Ki biz buna şöyle bakıyoruz olaya. Çiftçi ne kadar çok talep ederse, ne kadar çok desteklenirse sertifikalı tohum kullanımda o oranda artar. Dolayısıyla e, destek miktarının artması sertifikalı kullanım miktarının da artması demektir.
Peki. Ee, şimdi efendim şöyle bir e, konu daha var. Dediniz ya yerlilik, millilik e, vurgusu diye. E, çok da önemli. E, biz e, kendi çeşitlerimizi daha fazla milli çeşitleri geliştirmemiz için Ar-Ge'ye ihtiyacımız var. Bunu söylediniz. Ama bir de şöyle bir şey var. Geliştirilen çeşitlerin yaygınlaştırılması da lazım. Ee, bu da çok kolay bir, hani Ar-Ge zaten zor bir şey ama bir çeşit elde ediyorsunuz. Bunu bir de e, bağda, bahçede, tarlada görmek, kullanmak gerekiyor. Ee, bu sürecin hızlandırılması e, çok doğrudur ama e, az önce dediniz yani Ar-Ge'ye ayrılan e, kaynakların artması lazım. Özel sektör pek buna e, yetişemez çünkü çok genç bir sektörüz. E, peki e, işin diğer tarafına baktığımız zaman geliştirilen çeşitlerin sahaya inmesi açısından da özel sektör kendi kendine yeterli mi? Bunun için de bir destek gerekiyor mu efendim?
Elbette özel sektör şu anda geniş çalışmalar içerisinde. Kendi geliştirdiği çeşitlerin piyasada alıcı bulabilmesi, sağlam bir piyasa elde etmesi için müthiş bir çabanın içerisindeler. Ancak özel sektörün sadece tek başına bunları yetiştirmesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Özellikle stratejik ürünlerde mısır, ayçiçek, pancar, pamuk gibi stratejik ürünlerde ya da bizim henüz yüzde yüz olarak tam anlamıyla bütün yerli genetik kaynaklarımızla bu işi yürütüyoruz dememiz açısından Devlet enstitülerinden yetişen, ıslah edilen bütün çeşitlerin bugün özel sektör mantığıyla piyasada tanıtılması, çiftçiye tanıtılması, sahaya inilmesi ve o tanıtım çalışmaları sonucunda talep oluşturulması bizim maalesef en önemli eksikliklerimizden birisidir.
Bir tanesi.
Şimdi bazen diyoruz ki işte yazılı basında, görsel basında izliyorsunuzdur. Ya bizim ıslah edilen çeşitlerimiz yok mu? Elbette var. Bizim şahit olduğumuz enstitülerimizde özellikle mısır, pamuk ve diğer çeşitlerde bahsettiğim ayçiçek gibi ürünlerde, stratejik ürünlerde çok ıslah edilen çeşitlerimiz var. Ama biz kavanoz çeşit dediğimiz bu çeşitlerin sahaya inmesinde gördüğümüz eksiklikleri zaten ilgili bakanlığımızın ilgili enstitüleriyle paylaşıyoruz, telkin de ediyoruz. Hatta bununla ilgili proje oluşturuyoruz şu anda. Yani ıslah edilen çeşitler önce bizim birlikler vasıtasıyla sahada tanıtımı yapılacak. Sonra sahadan talepler alınacak ve bu çeşitlerin özel sektör yoluyla e, dağıtımı, royalty karşılığı üretimi sağlanacak.
Güzel.
Bundan sonraki vizyonumuz, perspektifimiz bu mihvalde yürüyecek.
Bu. Anladım. Bir de markalaşma konusu var. Hem dış ticaret hem de yurt içi satış için. Ne demek istediğinizi bir özetleyebilir misiniz markalaşma derken?
Bakın bugün özellikle fuar alanda gezdiğimiz fidancılardan tutun, süs bitkilerinden tutun, ilaççılardan tutun. Herkes de yurt içinde belli bir doygunluğa ulaşan bir piyasası var. Yani inişli çıkışlı bazı ekonomik krizlerin yaşandığı dönemde siz her zaman alternatif olarak ihracat kapısını açık tutmak durumundasınız. Bunu da dışarıya açılmanın tek yolu da oradaki ürünlerle, tohumlarla, ilaçlarla ya da hangi sektörde uğraşıyorsanız rekabet edebilir markalar, rekabet edebilir ürünler oluşturmak durumundasınız. Siz bu markalaşmayı, bu tanıtımı, bu kaliteyi sağlamadığınız sürece bir ülkeye bir kez gidebilirsiniz. Ama biz istiyoruz ki özellikle yakın coğrafyamızda, gelişmiş diğer ülkelerle, bakın dedik ki yüz otuz iki ülkeye ihracat yapıyoruz.
Yapıyoruz.
Bizim bu sürekliliği yakalayabilmemiz için aynı ürünü daha kalitesini sürekli üreterek markalaştırmamız lazım, kökleştirmemiz lazım. İhracat bizim olmazsa olmaz bir parçamız olmak zorunda.
Olmazımız dedi. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum efendim. Fuar kapsamında on beş yirmişer dakika yayınlar yapıyoruz ki çok fazla sektör temsilcimizi ekrana çıkartalım diye. Bu çabamıza bize destek oldunuz, sağ olunuz, var olunuz efendim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ben de şahsım ve Türkiye Tohumcular Birliği adına Agro T V ailesine ve bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye Tohumcular Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hacı Ömer Güler bizlerle birlikteydi. İçten ve samimi cevapları için teşekkür ediyoruz.